Ani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte iki bin yirmi beş Antalya Ramazan İmsakiyesi'ne bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de Ramazan imsakiyesi videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmalı, bu videomuzda beğenmelisiniz. Hemen e, detaylı aktarımı sizlere sağlayalım Antalya için. E, ekranda e, sizlere şunu söyleyebiliriz. E, tabii ki e, akşam vaktiyle birlikte artık iftarımızı açacağız. E, yatsıda e, namazımızı kılacağız. E, imsak ve işte sabaha kadar da tabii ki e, orucumuzun e, başlangıcı için e, burada e, niyet edeceğiz. Bu şekilde e, belirtelim sizlere. E, tabii e, oruç açarken de mutlaka bir hurma, zeytin ve suyla e, bunu yapmamız gerekiyor. E, burada Antalya'nın e, Ramazan programı yer almakta, bunu söyleyelim. Videomuzun e, bu e, istediğiniz yerinde e, tüm programa erişim sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.